TAB TV ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenlerimiz. Ben Suat Musabeşeoğlu. Bugün TAGEM'de bakanlığımızda önemli bir toplantı yapıldı. Her yıl Aralık ayında gerçekleştirdiğimiz yayınlardan bir tanesi aslında. Bilindiği gibi 2019 yılının Ocak ayı itibariyle başlayan ülkesel düzeyde hatta dünya çapındaki en büyük arı ıslahı projelerinden bir tanesi olan arı ıslahı projemizin değerlendirme ve son 4. yılının kapanış toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya akademisyenlerimiz, projenin yürütüldüğü ildeki birlik başkanlarımız, bilim kuruluyla beraber bakanlığımızın ilgili temsilcileri de katılım sağladı. Tabii ki projeyle beraber gelinen noktayı sizlere aktarmak istedik her yıl olduğu gibi. Bu kapsamda projemizin yürütücüsü Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Aziz Gül hocamdan başlayacağım. Burada hem saha kısmını hem projeyle beraber kazandırılan kayıt modülünü hem de moleküler noktada geldiğimiz süreci sizlere anlatmaya çalışacağız.
Ben Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümünde öğretim üyesi Doçent Doktor Aziz Gül. 2019 yılında Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği'nin bünyesinde onların öncülüğünde başlatmış olduğumuz 5 ilimizde yürüttüğümüz arı ıslah projesinin bu yıl bugün itibarıyla son kapanış toplantısını yaptık. Tabii uzun bir süre geçti, 4 yıl geçti. Bu süreç içerisinde biz başlangıcından itibaren ara dönemlerde bazı yayınlar yaptık, tanıttık projeyi medyada. Bugün de bakanlık yetkililerine biz geldiğimiz noktayı <clears throat> görsellerle, verilerle aktardık ve projeyi tamamlamış olduk. Geldiğimiz noktada 5 bölgemizde de birer tane, yani her bölgemizde birer tane bir arı ıslah merkezi kurulmuş oldu. Seleksiyona dayalı olarak bir elimizde güzel bir materyal var. Yığılca'da, Düzce Yığılca'da, Kırklareli'nde, <clears throat> Hatay'da, ondan sonra Kırşehir ve Gökçeada'da artık birer arı ıslah merkezimiz var. Bakanlık yetkilerine de aktardık. Tabii bu 4 yıllık bir süreçte geldiğimiz noktada elimizdeki materyali kaybetmemek adına bunun sürdürülebilirliği ile ilgili bazı önerilerimiz oldu. Görüşlerimiz oldu. Olumlu karşılıklar aldık. Bundan sonra bakanlık nezdinde <clears throat> bunun devamlılığını sağlamak için biz de elimizden ne geliyorsa yapacağız. Elimizde güzel materyal var dediğim gibi. Kırşehir'de yaklaşık olarak 500 civarında kovanımız var. Ondan sonra Düzce'de 300, Hatay'da 220, Kırklareli'nde 200 ve Çanakkale Gökçeada'da 96 olmak üzere selekte ettiğimiz güzel materyalden oluşan arı kovanlarımız var. Ve bu bölgelerde bundan sonraki süreçte ıslah çalışmalarını devam ettireceğiz inşallah.
Emekleriniz için teşekkür ederiz hocam. Şimdi de aslında saha kısmını bir dinlemek istiyoruz. Özellikle arıcılarımız da merak ettiği gibi bizler tabii ki bu proje yapıldı. Genetik kaynaklarımızın var olduğunu, yani artık bir koruma altına alındığı da bakanlığımızın tarafından, yani proje esasları noktasında gerekli olan her şey aslında bugün yapıldı. O da görüldü. Çünkü her yıl ikişer defada gelişme raporları verilerek bakanlığımıza sürekli gelinen nokta aktarılarak ilerlenmişti 4 yıllık süreçte. 4 yıl önce de aynı ekipte böyle oturup değerlendirmiştik. Her yıl olduğu gibi bazen yıl içinde birden fazla kez de değerlendiriyorduk. Şimdi tabii ki arıcılarımızın merak ettiği soruyu ben Alim Bey'e sormak istiyorum. O da kendisi de uzun yıllarda, yani ömrü neredeyse arıcılık üzerine geçtiği için hem bizim elimizdeki materyalin önemini, değerini, yani gördüğünüz tabloyu dinlemek istiyorum sizden Alim Bey. Hem de arıcılarımıza bundan sonraki süreçte bu projenin getirileri, dönüşleri nasıl olacak onu bir anlatmanızı istiyorum.
Ben Alim Tutar, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Yaklaşık projede 3,5 yıldır çalışıyorum. Proje başladığından beri. Proje bu yıl proje gereği proje tamamlandı. Fakat bu projenin esas hedefi işte hocam bahsetti, morfolojik moleküler testleri yapıldı. Bu sürüler, arılar tanımlandı. Fakat esas nihai hedefi arıcının, ülkenin, özellikle bölgelerin damızlık ihtiyacının karşılanması. Çünkü doğadaki materyalin, genetik ham materyalin verimi üzerinde etkisi %25. Buradaki bizim amacımız genetik ilerlemeyi sağlayaraktan bu %25'lik dilimi yüzde oranla arttırmak. Özellikle verim konusunda arıcımın en çok arıcıdan istediği bal verimi, ürün sonuçta. Hedefimiz arıcımızın işte damızlık ihtiyacını özellikle bölgelerin ve ana arı işletmelerin damızlık ihtiyacını karşılamak niyetiyle yola çıkıldı. Ve şu anda sürülerimiz damızlık vasfı kazanmış değil. Bakın, seleksiyon yapıldı, belli bir genetik ilerleme yapıldı. Fakat ıslah konusu uzun soluklu bir iş. Bunun için de bakanlıkla görüşme halindeyiz ve bu projelerin, sürülerin, yani damızlık oluşturulan sürülerin burada kalmaması için, damızlık vasfı kazanması için en az 2-3 yıla daha ihtiyacı var. Bu süreç tartışıldı. Dolayısıyla arıcımızın inşallah devam eder ve arıcılarımızın isteği doğrultusunda ıslah ve seleksiyonları yaparaktan arıcımızla damızlık veririz.
Evet, tabii ki projeyle beraber özellikle yazılım noktası, yani teknoloji noktasında çok önemli bir gelişmeler de oldu. Öncesinden de kısmen bunu bahsetmiştik sizlere anlattığımız yayınlarda. Bugün de uygulamalı olarak bakanlığımızın birimlerine ve ilgili bürokratlarımıza da Profesör Doktor Hasan Önder hocamız tarafından da tanıtıldı. Kendisi 19 Mayıs Üniversitesi'nden öğretim üyesi olarak görev yapmakta. Şimdi bu yazılım projesi aslında ülkemiz arıcılık sektörü, arıcılık kayıt sisteminde yani örnek gösterilen ülkelerden de bir tanesi. Hem de arı sayısı dünyada ikinci sırada olmasına rağmen. Tabii bununla beraber damızlık kayıt sisteminde de çok ciddi bir mesafe alındı. Yani Ulusal Arı Islahı Kayıt Modülü tam adı, projedeki ismiyle söylüyorum. O noktada Hasan Hocam'ı dinleyeceğiz. Özellikle bu kayıt sistemiyle beraber, damızlık kayıt sistemiyle beraber ülkemiz arıcılık sektörü neler kazanacak? Bakanlığımız geliştirilen bu yazılıma nasıl bakıyor? Sizin yorumunuzu almak istiyorum hocam.
Ben Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümünde öğretim üyesiyim. Bu proje kapsamında da elbette çok kıymetli çalışmalar yapıldı ve çok veri toplandı, ciddi anlamda veri toplandı. Ancak bildiğimiz üzere verinin kendisinin çok büyük bir önemi yok. Önemli olan verinin işlenip bilgiye dönüştürülmesi. Bu amaçla da bir yazılım geliştirdik. Bu yazılım bünyesinde girilen verilerle hem biz kolonileri takip edebiliyoruz. Hangisinin durumunda nasıl değişiklikler olmuş zaman içerisinde bunu görmemiz mümkün. Ancak en önemli bu yazılımın bize getirmiş olduğu özellik de şu: damızlık materyalin damızlık değerini hesaplayabiliyoruz. Hani genetik olarak bunun değeri nedir? Hangilerini damızlık olarak seçelim? Gelecek nesillerde ana ve baba kolonileri hangilerinden seçilmesi gerekir? Bunları belirlemek için çok önemli bir adım olarak görüyoruz. Çok önemli bir mesafe kaydettik bu konuda da. Suat Bey'in de dediği gibi ilk başta kurmuş olduğumuz yazılımla bugün arasında önemli farklılıklar var. Gelişiyor ve gelişmeye devam da edecek. Diğer hocalarımın ve Alim Bey'in de bahsettiği üzere ıslah çalışmaları çok uzun soluklu çalışmalar ve peşinin bırakılmaması gereken çalışmalar. Kazanılmış bu değerin kaybedilmemesi gerekiyor her şeyden öncelikle. Gelecekte de biz bu proje kapsamında 5 tane arı ırkını hedef alarak çalışmıştık ama eğer bakanlığın da böyle niyetleri var olarak görünüyor. Diğer ırklar da bu sisteme tabi tutularak ülkesel ölçekte bu programın kullanılması ve ülkemize faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Tabii ki arı ıslahı son yıllarda da özellikle Önem kazanıyor. Arıcılarımız da bazen basit usulde yapılan seleksiyon çalışmalarında ıslah gibi de anlatılabiliyor bazı çalışmalarda. Tabii çok o tartışma kısmına da girmeyeceğim ama tabii ki bir ıslah çalışması yapılırken burada hocalarımız da değerlendiriyorlar. Hepsi alanda uzman kişiler. Moleküler genetik boyutu olmadığı zaman, yani elinizdeki bir materyalin ne olduğunu bilmediğiniz zaman onun üzerine koyup ilerlemek de pek mümkün görünmüyor. Bu noktada Akdeniz Üniversitesi'nden projemizin yine bilim kurulunda olan Profesör Doktor Kemal Karabağ hocamı dinleyeceğiz. Kendisi projemiz içerisinde moleküler genetik boyutunu çalıştı. Ve bugün de bir söylemi de çok dikkatimi çekti. Gelinen noktada 4 yılın sonunda, yani toplanan arılar karşılaştırıldığında doğru arıların projenin ilk başından beri seçilip onun üzerine gidildiğini de ifade ettiniz hocam. Bu da projenin başarısı açısından çok önemli buluyorum. Ve sizin de hem bugünkü toplantıyla ilgili hem de ileriye dönük düşüncelerinizi almak istiyorum.
Teşekkür ederim. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Biyoteknoloji Bölümünden Profesör Doktor Kemal Karabağ. İçinde bulunduğum proje, tamamlanan bu proje bugüne kadar benim çalışmalarımda en kapsamlı, en uzun soluklu projelerden bir tanesi. Hatta birincisi diyebilirim. Daha önce biz lokal bazda arılarla çalışmıştık ama ilk defa Türkiye'nin tamamını kapsayan, Türkiye'nin sahip olduğu genetik arı materyalinin genetik bakımdan tanımlayan bir projeyi tamamlamış bulunuyoruz. Burada yürütücüsü olan Sayın Doçent Doktor Aziz Gül Bey'e çok teşekkür ederim. Alim Bey'e teşekkür ederim. Hasan Hocam'a teşekkür ederim. Ahmet Gül Hoca'ya teşekkür ederiz. Çok kapsamlı proje, çok büyük bir ekip çalıştı. Arıcı birlikleri çalıştı ve başarılı tamamlandı. Mutlu olduğumuz nokta şurasıydı. Bu arılar 500 kovandan oluşan bu materyal hem morfometrik bakımdan 40 tane kanat parametresi çalışıldı. Hem de bununla yetinilmeyip 30 tane moleküler marker taraması da yapılarak elde edilen veriler birleştirildi. Şunu gördük. Projeye başlarken gerçekten hani çalıştığımız arı o arı mı? Yani Suriye arısı gerçekten Suriye arısı mı? Ya da Gökçeada arısı Gökçeada arısı mı? Bunları Alim Bey ve Aziz Hocam sahada çok iyi tespit etmişler. Türkiye'nin tamamını gezmişler ve birebir bütün kovanları elden geçirerek kendi alt türünü veya ırkını temsil eden arıları belirlemişler. Biz de aslında hem Samsun 19 Mayıs Üniversitesi öğretim üyeleri ve çalışanları, Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü çalışanları hem de moleküler bakımdan bunu biraz tescillemiş gibi olduk. Neden? Verilerimiz örtüştü. Sevindirici olan nokta şurası, hani endişemiz vardı. Türkiye'ye çok fazla kontrolsüz ana arı girişi, çok fazla kontrolsüz melezleme ve ana arı üretimi ve göçebe arıcılığın Anadolu'da bulunan yerli arı genotiplerini Acaba bir erozyona uğratıyor mu endişesi vardı. Bu çalışma şu anda çok bir değerli bir altyapı oluşturdu. Ne bakımdan? Gerçekten bizim ülkemizdeki bal arısı ırkları hala kendi orijinal genotiplerini koruyabilmişler. %99 bunu söyleyebiliriz. Bu önemli bir materyal, elde edilen bu materyal, Alim Bey'in söylediği gibi şimdi bu saatten sonra yapılacak şey bunları değerlendirerek ıslah çalışmalarını başlatmak. Arıcının, sahanın ihtiyaçları neyse bu ihtiyaçlara binaen ıslah hedeflerini belirleyip bu doğrultuda çalışmalar yapmak. Tabii yoğun bir çalışma oldu.
Ve yoğun da bir çalışma olmuş aslında. Ahmet Güler hocamız bugün bahsetti. Dünyada en çok yapılan, yani ıslah projelerinde en 12 yılda gelinebilen nokta 400 örnek üzerine gitmişler. Burada 500 örnek bizim yaptığımızda ve 4 yılda yapıldı.
500 tane arı, bakın 500 çarpı 40 tane parametre.
Evet.
Yani bunu bir düşünün, binlerce ölçüm yapılmış. Gerçekten orada Ahmet hocamızın çok büyük emeği var. Orada oluşturan ekip de aynı şekilde uzun yıllarda yapılacak bir çalışmayı çok yoğun çalışarak ama bir ekip, bir takım çalışması birkaç ayda tamamlamışlar.
Evet.
Biz de aynı şekilde yani laboratuvarımızı yoğun kullandık. 15.000 PCR örneği çalıştık. Arkasından fragment analizleri yaptık. Arkasından software yazılımlarla analizler yaptık. Yani çok kıymetli bir çalışma oldu. Yani artık Türkiye bal arısı genotipleri bakımından çok kıymetli materyallere sahip. Materyal ortaya çıkartıldı, tanımlandı, netleştirildi. Bu saatten sonra da burada bırakmamak gerekiyor. Bugün de TAGEM'de yaptığımız toplantıda da Sayın Genel Müdürlere bunu anlattık. Bu çalışma burada kalmamalı. Materyal belli. Aslında işin zor aşaması bitti. Bundan sonra hedefler konulacak ve ıslah projeleriyle ekipler kurulup bu materyal değerlendirilmeli. Bu Türkiye arıcılık sektörü için büyük bir kazanç. Çok büyük bir kazanç. Yapılması gereken bir şey, yıllarca ihmal edilmiş bir şey bu proje sayesinde tamamlanmış oldu. Ben de bu ekipte olduğum için çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim böyle bir ekipte olduğum için. Ülkemiz adına çok sevindirici gelişmeler bunlar. Umarım daha iyi çalışmalar yapacağız. Teşekkür ederim.
Hemen teşekkür ederim hocam. Tabii ki farklı illerden geldiniz bugünkü toplantı için ve yorgunsunuz da o yüzden çok da <laughs> detaylandırmak, yani uzatmak istemiyorum programımızı. Özet bir değerlendirme almış olduk genel itibariyle. Tabii ki bundan sonraki süreçte özellikle sürdürülebilirliği noktasında da Türkiye Arıcılar Birliği olarak yapılan girişimleri de buradan sizlere aktarmaya da devam edeceğiz. Proje yürütücüsü olarak Aziz Hocam son bir iki cümle değerlendirmeniz varsa da almak isterim.
Sahadan üreticilerimiz sürekli soruyor bize. Biz damızlık alabilecek miyiz bu merkezlerden falan. Şu an için damızlık veremiyoruz. Çünkü daha ıslah çalışmalarına yani Yeni yeni başlıyoruz. Bundan sonra Alim Bey'in de dediği gibi en az bir 3-4 yıl sonra ancak damızlık temini sağlayabileceğiz arıcılarımıza. Birazcık daha sabır etmelerini, elimizde çok güzel materyal var. 5 bölgemizde de çok güzel arılar var. Bal verimleri özellikle, ondan sonra <clears throat> diğer hijyen davranışları, sakinlikleriyle de güzel, diğer damızlıkları aratmayacak elimizde materyaller var. Şu anda bir damızlık dediğim gibi verme söz konusu değil. Önümüzdeki 2-3 yıldan sonra inşallah.
Yani o yüzden çok da arıcılarımız da tabii ki sabretmekle beraber umutsuz da bakmasınlar oluyor. Çünkü iyi bir yolda da gidiliyor, devam ediliyor.
Bir şey eklemek istiyorum ben Suat Bey.
Buyurun hocam.
Şimdi projenin kıymeti şurada, öyle değerlendiriyorum ben. Ülkemizin sahip olduğu diğer hayvan genetik kaynaklarını biz birçoğunu kaybetmiştik. Ve mesela tavukçuluk sektöründe olsun, işte büyükbaş hayvanlar olsun, büyük oranda dışa bağımlı hale gelmiştik. Neden? Yerli genetik kaynaklarımızın potansiyelini belirleyip, onları temsil edecek genotipleri belirleyip ıslah çalışmalarına başlanmamıştı veya başlanan çalışmalar yarım kalmıştı. İlerlemeler bir yerde kesilmişti. Şimdi Türkiye arıcılığı şu anda çok büyük bir avantaja sahip. Yani diğer hayvan gen kaynaklarımızın başına gelen şey henüz bal arısı kaynaklarımızın başına gelmemiş. Yani bu çalışma bunu ortaya çıkardı. Zamanında müdahale edilmiş oldu bu çalışma sayesinde, proje sayesinde. Bu materyal mutlaka çok iyi değerlendirilmeli ve daha katma değeri yüksek, mesela ana arı üreterek, kıymetli pedigrili kayıtlı ana arı üreterek daha katma değeri yüksek arıcılık ürünleri ortaya çıkartılırsa sektörde bundan çok büyük kazanç sağlayacaktır. Arıcılığımız da daha da ileri gidecektir.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Evet değerli izleyenlerimiz, bir başka bilgilendirme yayınlarında da görüşmek üzere. Hoşça kalın.